Oturan oturarak yapabilir, uzanan uzanarak yapabilir. Eril ve dişil enerjilerimin dengelenmesine izin veriyorum. Kalbin rehberliği ile yükselmeye izin veriyorum. Derin nefes al, burundan al, ağızdan ver. Aldığın nefes nur, verdiğin nefes seni yoran, üzen tüm duygu, düşünce ve blokajlar. Tekrar burundan nefes al, ağızdan ver. Yine son kez. Nuru al, ağızdan ver. Taç çakrayla başlayalım arkadaşlar. Beynin arkasından, beyin soğancığından yavaşça oradan giriş yapıyorsunuz. Bedenin en küçük yapı taşı atom, hücrelerinizin en küçük yapı taşına, D N A'nıza sesleniyorsunuz. Ve beden kendini yenilemeye, en üst versiyonunu açığa çıkarmaya hazırlanıyor. Evet, şimdi bedenin en küçük yapı taşına seslenin. Şimdi şu andan itibaren ilk var edildiğin gibi tam donanımlı ve en üst versiyonunu açığa çıkarmaya izinlisin. Hasar görmüş tüm hücreler, tüm oluşumlar bedenden tamamen temizlensin, arındırılsın. Şimdi şu andan itibaren en sağlıklı, en üst, tam kapasite kendini açığa çıkar. Şimdi beyin arkasından girdiğiniz alanda Hak la ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazısını görebildiyseniz ne ala. Eğer göremediysek lütfen biz oraya yazalım. Şimdi <clears throat> beynin sağ lobu, sol lobu ve tamamı. Şu andan itibaren en üst versiyonu ile bana hizmet ile emrolunmuştur.
Şu andan itibaren beynim tam kapasite olmak üzere bana hizmet vermeye başlamış bulunuyor. Taç çakramızda sağlıklı çalışmayı engelleyen, bu alanı tıkayan duygu, düşünce, blokaj, her ne var ise şimdi ellerimizden, ayaklarımızdan akıp gitmesine izin verelim. İmgeleyin, hissedin. Gri bir duman şeklinde ellerden bir akış başladı. Eller, ayaklar birbirine değmesin. Beden rahat pozisyonda olsun. Evet, akışı hissetmeye başladınız. Dalgalanır gibi bir akış var. Boşalan tüm enerjilerin yerine Yaradan'ın şifası, nuru, varlığı ve birliği doldurulsun. Mor, taç çakranın rengi, ışıl ışıl taç çakranın rengini görün. Evet. Şu anda beyinde bir rahatlama ve gevşeme var. Hissediyorsunuz. Şimdi enerji yavaşça üçüncü göze doğru iniyor. Üçüncü gözün, altıncı çakranın sağlıklı çalışmasını engelleyen tüm duygu, düşünce, blokaj, kontrat, her ne var ise şimdi şu anda bedenimizden temizleniyor ve arındırılıyor. Hissedin. Yine yoğun bir akış. Yoğun bir akış var. Gri bir duman şeklinde ellerinizden, ayaklarınızdan. Evet. Boşalan tüm enerjilerin yerine, evet, lacivert bir ışık görün. Lacivert bir ışıkla beraber Yaradan'ın nuru, varlığı, birliği ve şifası tamamen dolduruluyor. Evet. Şimdi enerji yavaşça <clears throat> boğaz çakranıza doğru inmeye başladı.
Boğaz çakranızın sağlıklı çalışmasını engelleyen tüm duygu, düşünce, blokaj, ahit, her ne varsa şimdi şu andan itibaren ellerimizden ve ayaklarımızdan aksın gitsin. Bedenden arındırılsın. Auramızdan arındırılsın. Yine yoğun bir akış var. Evet. Dalgalanan bir enerji var. Şimdi boşalan enerjilerin yerine Yaradan'ın varlığı, birliği ve en latif haliyle kelam esması şu anda latif esması, alim esması, halim, hakim esması açığa çıkarıldı. Boğaz çakrası dengelendi. Mavinin en güzel tonunu orada gördünüz. Şu andan itibaren gözleriniz yeniden yapılandırıldı ve şifalandı. Sinüsleriniz yeniden yapılandırıldı ve şifalandı. Boğaz çakranızdaki tiroid hormonlarınız yeniden yapılandırıldı ve şifalandı. Nefes alın. Ne kadar rahat nefes aldığınızı fark edeceksiniz. Müthiş, çok güzel. Şimdi omurgadan kök çakraya kadar yeniden o alanı dizayn edelim. Tek tek lütfen görün. Omurgayı yeniden düzenleyip dizayn ederken altın renginde bir ışık, nur görün. Her bir omurganın arasında nur ile şifalandırılıyor. Bedende herhangi bu alanda sıkıntı, dert, yük, problem var ise, yerleşmiş ise, şimdi şu andan itibaren ellerimizden, ayaklarımızdan akıp gitmesine izin verdik. O rahatsızlıkların hepsi arındırıldı, temizlendi.
Enerji dalgalanarak çıkıyor avuç içlerinizden ve ayaklarınızdan. Boşalan tüm enerjilerin yerine Ya Hakim, Ya Latif, Ya Şafi, Ya Hayyum, Ya Kayyum esmaları ile beden rahatlatıldı, dengelendi. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim desteklendi. Şimdi tek tek omurgadaki kemikleri yeniden dizayn edelim. İmgeleyelim, görelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Şimdi beden çok daha rahat, omurga çok daha rahat, bedendeki enerji akışı çok daha rahat. Kendinizi müthiş dinlenmiş hissediyorsunuz. Evet. <clears throat> Şimdi kalp çakrasına doğru enerji indi. Kalp çakramızın sağlıklı çalışmasını engelleyen, sevmek ve sevilmekle ilgili duygu, blokaj, yemin, ahit, her ne engel koymuş isek, şimdi şu anda geçmişimizden, zihnimizden, bedenimizden, ruhumuzdan bizi yoran tüm enerjileri sildik. Ellerimizden ve ayaklarımızdan akıp gitmesine izin verdik. Tüm gereksiz dosyalar beden kaydından, zihinsel kayıtlardan, ruhumuzdan arındırıldı, temizlendi.
Müthiş bir nefes geldi kalbinize. Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud. Ya Hayyum, Ya Kayyum. Açıl. Yaradan'ın ismi ile, Yaradan'ın muhabbeti ile, Yaradan'ın sevgisiyle diril. Kalbiniz buz gibi bir enerjiyle arındırıldı, temizlendi. Yemyeşil bir ışık hüzmesi her yeri kapladı ve kapsadı. Sanki ilk defa nefes alıyorsunuz. O kadar latif, o kadar emin, o kadar huzurlu ki. Sanki yeniden doğdunuz. Bu çok güzel. Nefesiniz bedeninizde gittikçe yükseldi. Daha iyi hissediyorsunuz. Evet. Enerji çok güzel dolaşıyor bedeninizin içinde. Şimdi yavaşça solar plexus, mide çakramıza doğru inelim. Bu alanı tıkayan duygu, düşünce, blokaj, büyü, ne olumsuz, ahit, yemin, kontrat burayı tıkamış ise şimdi şu anda bütün olumsuz kayıtları, oluşları tüm bedenlerimizden temizledik. Bu temizliği şu andaki enerji boşaltımı ile an be an gerçekleştiriyoruz. Ellerimizden ve ayaklarımızdan. Gri bir duman şeklinde oluk oluk akıyor. Dalgalanarak bir enerji çıkışı oluyor. İzin verin. Müthiş. Enerji temizlendikçe bedeninizdeki oksijen oranı gittikçe artıyor. Kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Sanki organlarınız yeniden, yeniden, sanki yeniden bebek oldunuz ve müthiş şifayı hissediyorsunuz. Kalp çakranızın olduğu bölümde ciğerleriniz de yenilendi ve dengelendi. Şimdi mide çakranızın olduğu yerde mideniz, pankreasınız temizlendi, yenilendi. Damarlarınız, damar iç yapılarınız yenilendi ve temizlendi. Boşalan tüm enerjilerin yerine Yaradan'ın sevgisi, şifası, nuru.
Varlığı ve birliği. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya Şafi, bedende yenilenme, tamamen temizlenme ile beraber an be an açığa çıkarılacak ve siz en muhteşem haliniz ile bunu coşkuyla kutlayacaksınız. Siz hem kendinize hem de bütüne şifasınız. Evet, müthiş. Şu an artık karın çakranızda da müthiş şekilde oksijen hissediyorsunuz. Evet, burada da şifalanma çok güzel, çok latif. Şimdi enerji mide çakrasında sarının en güzel tonu ile ışıl ışıl güneşin rengi gibi görün orayı. Ahenkle o alanda kendini en üst versiyonuyla açtı. Yavaşça sakral çakraya doğru indik. Ve evet, sakral tüm duygu, düşünce, blokaj, bedensel, ruhsal, zihinsel, hepsi şimdi, şu anda ellerimizden ve ayaklarımızdan akıp gitsin, arındırılsın. Yine avuç içlerinizden dalgalanarak bir enerji çıkışı, Yaradan'ın razı olmadığı tüm açığa çıkışlar bütün bedenlerimizden temizlensin. Şimdi bir bebek safiyetinde yeniden varoluşunuzun kutlaması bütün bedeninizde açığa çıkarıldı. Ve evet, bu arınmanın verdiği şifada en üst sağlıklı yaratımlarınız şeklinde hayatınıza mucizelerle inecek ve dokunacak. Şimdi oksijen sakral çakranızda müthiş, buz gibi bir enerji hissediyorsunuz sakral çakranızda. O kadar oksijeni hissediyorsunuz ki özel havayla bütün organlar, damarlar sanki arındırılıyor ve temizleniyor. Hiç bu kadar oksijeni hissetmemiştiniz daha önce bedeninizde. Şifa en üst versiyonuyla açığa çıkarıldı, kabul edildi. Ve şimdi <clears throat> turuncunun en güzel rengini gördünüz. Işıl ışıl.
Enerji yavaşça kök çakraya doğru indi. Köklenmemizi engelleyen, hayatı reddettiren, korkular ve vesveselerle bizi aşağı çeken tüm ahit, kontrat, yemin ve inançların hepsi şimdi şu anda bizden arındırıldı. Ellerimizden ve ayaklarımızdan bu alanı tıkayan tüm enerjiler, tüm bedenlerimizden akıp gitti. Yine avuç içlerinizde yoğun bir akış. Yaradan'ın himayesindeyim. Onun gören gözüyüm, onun tutan eliyim, onun yürüyen ayağı ve bütün oluşu bende benimle. Şimdi şu andan itibaren bunun farkındalığı ile hayatı kabul ediyorum, hediyelerini kabul ediyorum. Hayatın bana hizmet etmesine izin veriyorum, kabul ediyorum. Kendime ve bütüne nasıl katkı olabilirim? Bunun için neler mümkün? Aldık, kabul ettik ve evet. Şimdi kırmızının en güzel tonu ışıl ışıl ve kök çakrada da müthiş bir oksijen, nefes orayı da kapladı ve kapsadı. Bağırsaklarınız, bedenin içindeki her zerre arındırıldı, temizlendi, yenilendi. Ve yavaşça enerji kök çakradan diz kapağına kadar olan bölümde. Bu alanda problemlerimiz var ise yorgunluk, yükler, dizde problemler, kireçlenmeler, şimdi şu andan itibaren ellerimizden, ayaklarımızdan aksın, gitsin ve arındırılsın. Yaradan'ın Şafi esmasıyla, nuru ile boşalan tüm enerjiler en latif hali ile yeniden güç ile, kudret ile bize hizmetle açığa çıksın. Ve şimdi diz kapağından ayak tırnak ucuna kadar bu alanda nasır, problemler, kırıklar ve benzeri bildiğimiz bilmediğimiz, bizi yoran, bedenimizde tekrar eden tüm rahatsızlıklar şimdi şu anda ellerimizden, ayaklarımızdan arındırıldı, aktı ve gitti.
Yine oluk oluk bir enerji akışı. Gri bir duman şeklinde. Evet arkadaşlar. Dalgalanarak avuç içlerinizden aktı ve gitti, arındırıldı. Evet. Şimdi boşalan tüm enerjiler Yaradan'ın şafi esmasıyla, nuru ile, varlığı ile, birliğiyle, kudreti ile dolduruldu. Şu anda ayak tırnak ucunuzdan saçınızın teline kadar bütün bedeniniz oksijen, her zerrenizde buz gibi bir akış. Müthiş bir şifa, dengelenme. Bedeniniz var ama yok gibi. Kendinizi o kadar hafif hissediyorsunuz ki tüy gibi. Ve evet, şu andaki nurunuz, şifanız bulunduğunuz odayı kapladı ve kapsadı, o alanı temizledi. Varlığınız kendinize ve bütün kainata şifa. Bulunduğunuz binayı nurunuz kapladı ve kapsadı. Şimdi bulunduğunuz sokak ve şehri nurunuz ile kapladınız ve kapsadınız. Ve evet, şimdi bulunduğunuz ülkeyi nurunuz ile kapladınız ve kapsadınız. Şu an bütün dünyayı nurunuz ile kapladınız ve kapsadınız. Ve evet, şu an Samanyolu galaksisi, galaksiler, kozmos. Sesin, sözün, sedanın olmadığı yerde müthiş bir dinlenme, rahatlık. Evet, burada hiçbir şey yok. Şimdi kat be kat geri dönelim. Nasıl istiyorsak öyle imgeleyelim. Bütün varoluşu ve dengeleyelim lütfen. Kozmos'tan galaksilere, Samanyolu galaksisine, gezegenler, dünya. Nasıl bir dünya istiyorsun? Şimdi lütfen gör. İnsanlar huzurda, neşede, dengede. Cennet nasıl olsun isterdin? Lütfen şimdi bütün insanları en sağlıklı, en neşeli, en saygılı, en sevgili hali ile görebilir misin? Teşekkür ederim. Ve evet, şimdi Bulunduğun ülkeye gel. Yine aynı şekilde müthiş bayramlar, kutlamalar, neşeler, bolluk ve bereket. Ve evet, o kadar mutlu hissediyorsun ki kendini. Hayat ne kadar güzel. Ve evet, şimdi bulunduğun şehre gel. Sen nasıl bir binada yaşamak istiyorsun? İstediğin binanın içine girerken gör kendini. Ve evet, bir aracın olsun sana hizmetle görevli. Bulunduğun, bulunmak istediğin eve geri geldin. Bedenin tamamen şifalandı ve sen nasıl olmasını istiyorsan en üst versiyonuna en yakın zamanda dönüşecek. Ve evet, yeniden kendine, kendine hoş geldin. Şükürler olsun, hamdolsun.